Evet çocuklarım, nasılsınız? Ee, hepiniz çok iyisiniz umarım. Ee, ve ben sizlere çok güzel bir parmak oyunu öğreteceğim. Bu parmak oyununda e, atlarımızı evlerine götürmemiz gerekiyor. E, ve atları e, çeşitli yerlerden geçerek evlerine ulaştırmamız gerekiyor. E, o zaman atları evlerine götürmeye hazır mıyız? E, ve başlıyorum. Şimdi e, atlar yavaş yavaş ormandan geçiyor. Atlar bu yavaşlıkta gidemez. Atlar ormanda hızlanıyor. Aa, bir de ne görsünler? Taşlı bölge. Atlar taşlıktan geçiyor. Aa, çimenlik geldi. Atlar çimenlikten geçiyor. Hızlanıyoruz. Aa, çimenlikten sonra bir bataklık var. Atlar bataklıktan geçmek zorunda. Evet, atlar patikadan atlıyor. Evet, atlar evine ulaştı. Hadi bakalım çocuklar, siz de bunu öğrenin ve okul açıldıktan sonra bana gösterin. Öptüm.